Yani ben size diyorum ki sevgili dostlar, hani gelecek evet bizler için biraz daha iyi olacakmış gibi görünse de mücadelenin çok olacağı yıllara doğru gidiyoruz. Çünkü bu gezegenler ağır gezegenler ve bu gezegenlerin yaptığı etkiler maalesef bugünden geçtiği burçlardan dolayı çok daha fazla ve etkin. Tabii ki Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi aynı zamanda iletişimi, teknolojiyi ve e, uzayla, astronomiyle alakalı konuları çok fazla gündeme getirip buradaki ilerlemeleri gözlemleyeceğiz. Ama iki bin yirmi dört yılında Plüto tamamen Kova'ya oturacak ve burada devrim niteliğinde yeni buluşlara imza atılacak. Tabii ki devrim niteliğindeki buluşlara geçiş bizler için kolay ve kabullenmesi kolay olmayacağı yıllara doğru gidiyoruz. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü iki bin yirmi beş yılı, hani diyoruz ya, Türkiye'nin de sıçrayışı, Türkiye'nin de büyüyüşü, iyi yerlere geleceğini düşündüğümüz, ama yıl sadece iki bin yirmi beş mi önemli? Hayır, iki bin yirmi beşte belki bir toparlıyormuş gibi görüneceğiz ama iki bin yirmi beşte çok önemli bir geçiş var. Ne bu? Hemen söylemek istiyorum. iki bin yirmi beş yılında Neptün de Koç'a geçecek. Şimdi Neptün'ün Koç'a geçmesi de yeni bir liderin özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılında geleceğine dair sinyaller veriyor. Ama bu tabii Neptün'ün Koç'a geçiyor olması aynı zamanda dünya savaşlarının, savaş atmosferinin çok daha artacağını gösteriyor. Zaten Satürn de Koç'a geçecek. E, Neptün de e, Koç'a geçiyor. Bu durumda ne oluyor? Tekrar söylüyorum. Koç neydi? Birinci burç. Yani her şeyin başladığı nokta, savaşın başladığı nokta. Daha insanların kendi enerjisini, benliğini, varlığını, ülkelerin de kendi varlığını daha fazla ortaya koymak isteyeceği bir dönem. Yani anlıyoruz ki bundan sonrası iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı hem Türkiye için yeni bir lider doğuyor kelimesinin karşılığını alabileceğimiz yılların gelmesiyle beraber tabii burada çok yanıltıcı da olabileceğini söyleyebilirim. Yeni bir lider e, doğabilir ama lider gerçekten beklenilen lider mi? Olması gereken lider mi? Yetiştirilen ama getirilebilecek bir lider mi? Bunu ancak o yıllarda çok daha iyi anlamakla beraber iki tane tehlikenin olduğunu söyleyebilirim.
Savaşkan yıllar e, geliyor ve bu sınırlarla alakalı bize büyük tehlikelerin geldiğini de söylüyor. Yani diyorum ki ben depremden daha önemli ve deprem için yeterince önlem alınması gereken yıllara da giriyoruz. Çünkü e, Satürn e, Koç burcu dönemi geçmişte bin dokuz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarını kapsıyor. Hemen size yıl veriyorum. Geçmişte Satürn Koç'tayken bin dokuz yüz doksan altı ve bin dokuz yüz doksan dokuz. doksan sekizde bir deprem zaten yaşandı. Adana'da bir deprem. doksan dokuz depremini söylememe gerek yok herhalde. Ve aynı zamanda bu yıllar içerisinde büyük oranda özellikle patlamalı sınırlara yönelik birçok olay da yaşanmış. Yani Satürn balık sürecinde şimdi denizlerden konuşuyoruz ya, Satürn koç evresinde çok daha farklı e, konulardan konuşacağız. Peki tekrardan dönelim Neptün Koç'a, yeni lider. Yeni lider, hep deniyor ki evet yeni bir lider gelecek, e, yeni lidere bir kriter benimsetiliyor. Yeni kriterlerin de bizim için iyi olacağını ve bir değişime doğru gideceğimiz konuşuluyor. Evet, bir değişime doğru gideceğiz. Yeni lider yüksek olasılıkla bu dönemlerde görülür zaten. Hani Neptün de Koç'tayken birçok ülke kendi liderlerini ya zorla indiriyor ya da yeni bir lider tekrardan ortaya çıkıp geliyor. Ama beklenilen lider bizim beklediğimiz lider mi? Çünkü burada daha savaşa yatkın yıllara doğru gittiğimiz için iki tane tehlikenin olduğunu söyleyebilirim. Hem iyi hem tehlike. Niçin tehlike? Çünkü yeni liderin kimin yetiştirdiğini, kimin organize ettiğini çok bilebilecek miyiz bunu bilmiyorum. Umarım bizim yetiştirdiğimiz, bizim canımızdan, bizim kanımızdan, asil kandan, Türk kanından yetişmiş bir lider olup Türkiye'ye yenilikler ve güzellikler katacak bir lider olur ve bizi çok daha ileri taşır. Aksi takdirde nasıl bazı ülkelerin e, mesela Putin gibi altı yaşında K G B tarafından yetiştirilmiş, özellikle de Türkiye'de çok gezmiş ama bir yandan da Illuminati yani Evangelist gruba çok belli etmese de hizmet eden insanlardan biri olması gibi. Bir taraftan ülkesini çok sever, bir taraftan halkını çok sever ve halkı onu benimser ve halkı onu tap noktaya koyar ama bir taraftan da Bilinir ki Putin evangelist gruplara hizmet eder. Ama bunu çok göstermez. Bu arka tarafta bilinen bir gerçektir. Şimdi bize de verilecek, yani ileride gelecek yeni liderin hangi vasıflarla gelebileceğini ayırt edebilirsek eğer, o perde, Neptün perdesi ya da bir Uranüs perdesiyle karşılaşmazsak ve biz bunu ayırt edebilirsek eğer, umarım yeni gelecek lider bizi bir yerlere taşıyacaktır. İşte bana göre burada iki tane önemli nokta var. Yeni lider kimin tarafından getirilecek? Çünkü biliyoruz ki bir taraftan da Türkiye ülkelerin en gözdesi. Her anlamda, tarım anlamında, doğal <clears throat> madenler anlamında, topraklar anlamında sürekli gözü olunan ve önemli bir ipek yolu olan, önemli bir geçiş noktasında olan bir ülke. Ve bu insanların sürekli Türkiye üzerinde bir vaadi var, bir istekleri var, gerçekleştirmek istedikleri planlar var. O yüzden yeni gelecek lider gerçekten umarım e, bizden, bizim kanımızdan, asil kandan olur ve bizi Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle bu topraklarda yaşayan biz insanlığa katacak nice güzelliklerle gelir. Tehlike ise servis edilebilecek bir liderin de olma ihtimali. Ee, buradaki umudum, evet, gerçekten bir Atatürk ve Peygamber Efendimizin de tüm e, özelliklerini, yani ona benzeyen hem de Atatürk'ün o asil e, Türklüğe olan duruşunu, Türk hissetmenin verdiği gururu, Türkiye'de yaşamanın gururunu yaşayacak bir lider olmasını gönlümden temenni ediyorum. Ama iki bin yirmi beş yılı, iki bin yirmi yedi yılı, bu yıllar inanılmaz önemli yıllar. Biraz önce saydım. Satürn Koç süreci var. Neptün Koç süreci var. Şimdi bunlara bir de tutulmalar eklenecek ve bu tutulmaların sayısı, daha önceki yayınlarda söylemiştim, tutulmaların sayısı giderek artacak ve beş altı tutulmaya kadar geliyor. Yani bu gezegen geçişlerine bir de tutulmalar eklendiği anda bilin ki hem savaş enerjisi, sınırlardaki tehlikeler, deprem enerjisi ve iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi dokuz ve iki bin otuz bir özellikle Marmara bölgesi için tehlike arz ettiğini söyleyebilirim ki bunları daha önce söylemiştim. Ama kendi ülkem için şunu belirtmek isterim ki bundan sonraki süreçte inanın ki depremin nerede olduğunun ve nerede olacağının bir önemi yok. Çünkü süreç zaten depremler, doğal afetler, e, sınır tehdidi ve bu konular üzerinden dönme ihtimali yüksek. Biliyorum ki çok fazla bunları artık duymak yordu insanları. İnsanlar felaket duymak istemiyorlar. Ya da bizler artık yorulduk koronadan beri sürekli evde durmaktan ya da felaket dinlemekten, kaos terörisi dinlemekten insanlar yoruldu, insanlık yoruldu. Ama şunu söylemek ve belirtmek isterim ki Türkiye'nin özellikle bundan sonraki sürecinin kendi adına çok önemli yıllara doğru gidiyoruz. Hem ekonomik olarak gidiyoruz, hem sınırlar olarak gidiyoruz, askeri olarak gidiyoruz, hem de deprem olarak gidiyoruz. Ee, bizim içimizde bulunduğumuz durumda şunu unutmayın ki orta noktada, merkez noktada bir Türkiye olduğu için ve bütün ülkelerin Türkiye'de hala daha projeleri olduğu için bu gezegen geçişlerini de kullandıklarında ve bildiklerinde ona göre hareket ediyorlar. Hem önlemlerini alıyorlar, neler yapabileceğini biliyorlar, neler olabileceğini biliyorlar, hem de ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Yani e, tekrar söyleyeceğim, ben de başka bir ülkede yaşamıyorum. Bu ülkenin evladıyım, bu ülke için çalışıyorum ve ülkemi anlatıyorum. Ülkemin geleceği benim için çok önemli. Şimdi e, astroloji mimalinde devam edersek hemen diyorsunuz ki mesela hani o yıllara daha çok var. Görecek miyiz ki biz o yılları? Mevlam sağlıklı sıhhatli ömür versin. Ama gelecek yılların Türkiye'nin yükselme standartlarını e, geliştirebilecek bir liderin gerçekten bizden yetişmiş olması gerekiyor. Bizim topraklarımızda bizim için yetiştirilmiş. Bunun ümidini her zaman taşıyacağım ve taşımak istiyorum. Ama ekonomik olarak şu son kalan altı ay ve iki bin yirmi dörtte çok zor bir dönemin geldiğini, ekonomik olarak bir krizin geldiğini, alım gücünün çok düşeceğini ve hepimizin tek tek zorlanabileceğini söyleyebilirim. Yani alım gücü giderek artık düşüyor. Çünkü bir tarafta kurulmak istenen bir yeni dünya düzeni var. Bir tarafta e, doların bitme ihtimali ve Bitcoin gibi kripto paralar gibi bir geçiş var. Ve bunun için önceden dünyanın bir kriz yaşaması gerekiyor. Bu da ne? Ekonomik kriz. Ekonomik krizler e, özellikle önümüzdeki yıllarda daha da büyüyecek. Peki Satürn Koç dönemini anlattım ya, hani savaşkan bir yıl. Sonra Satürn Boğa'ya geldiğinde zaten ülkeler artık topraklarını çok daha fazla genişletip topraklarını toprak katmak isteyecekleri için önümüzdeki sürecin beklenilen savaşların ve beklenilen artık Putin'in de yapması gerekenleri yapması gerektiği yıllara doğru gidiyoruz. Ülkeler Türkiye'de dahil olmak üzere kendi önlemlerini bir şekilde bence almalılar. Çünkü biz her zaman bu tehditle baş başayız zaten. Şimdi birazdan bugün çok size harita göstermeyeceğim ama tek bir harita göstereceğim. Tek bir kağıt göstereceğim size. Normalde bugün biraz tarih anlatacaktım. Geçmiş tarihe değinecektim. Ama dedim ki geçmiş insanları sıkabilir. Biz geleceğe şöyle bir adım atalım. Geçmiş ve bugünü de ayrıca değerlendirebiliriz. Şimdi Putin'e tekrardan döndüğümüzde Putin'in bu son dönemlere doğru daha son isteklerini yerine getirebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü Putin bu işin peşini bırakmadan çok hayatına veda etmez. Ama Rusya'nın sonu var mı? Evet, Rusya'nın bir sonu var. Rusya'nın da sonu gelecek ama oraya gelmeden önce Putin son arzusunu yerine getirip yaşını çok tahmin edemiyoruz yaklaşık, çünkü e, özel yetiştirilmiş bir insanın hani haritasından çıkarılabiliyor bazı özellikler. Özellikle Putin'in ne olabileceğine dair bir varsayımda bulunabiliyor ama üç aşağı beş yukarı e, çok böyle astrologlar yorum yapıyorlar Putin'le alakalı ama çok da böyle net şu yaşta demek Putin için bence zor. E, biliyoruz ki e, özellikle servis edilen de bazı bilgiler var. Çünkü bu insanlar istiyorlar ki biraz da bizlerden konuşulsun. Yani böylelikle Putin de hepimizin dilinde konuşulan ve pelesenk olmuş insanlardan, güçlü liderlerden, ilk güçlü beş liderden bir tanesi Putin. Ama halkını bu kadar sevmesine rağmen hizmet ettiği bir tarafta olduğunu söylemeden edemeyeceğim. Yani gelecek yıllarda ben diyorum ki bizim sınırlarımızın daha fazla tehlikeye düşme ihtimali, sınırlarımızla alakalı olaylar yaşama ihtimalimiz oldukça yüksek. Buradaki tek temennim gerekli önlemlerin, gerekli tedbirlerin alınabileceğini düşünmek. Şimdi depremlere geldiğimiz zaman İstanbul bin beş yüz dokuz depremi en büyük yaşadığı depremlerden bir tanesi.
Ve o dönemde Anadolu Hisarı'ndan, Ayasofya'dan oldukça büyük zarar almış. Hatta küçük kıyamet olarak da geçen bir depremden bahsediyoruz burada. bin beş yüz dokuz depremi. Küçük kıyamet. Tabii bu küçük kıyametten sonra büyük bir nüfus kaybına uğramasıyla beraber İstanbul biliyoruz ki en önemli. Türkiye için merkezimiz Ankara olsa bile, başkentimiz Ankara olsa bile bizim en önemli merkezlerimizden bir tanesi İstanbul. Yani Marmara'yı hatta dünyanın e, merkezi olarak da kabul edilir. Hani e, dünyanın merkezi Türkiye ya özellikle ve bunlardan biri de başkentimiz haricinde İstanbul. Çünkü bütün olayların döndüğü, her şeyin olduğu yerlerden biri. Şimdi bin beş yüz dokuz depreminden sonra İstanbul'un yaşadığı birçok deprem var. Evet. Orada büyük bir nüfus kaybı var. O dönemin nüfus kayıtlarına göre, o zamanki tarihine göre ama birçok yapı hasar almış. Ayasofya'da dahil olmak üzere bir, son, bir kısmı sonradan tekrardan inşa edilmiş. Sonra bir deprem daha var ama bu depremin öncesinde yaşanmış bir olay var. Çünkü Fransa parfüm üretmeye başlıyor. Çünkü buradan başka bir yere bağlayacağım. Fransa parfüm üretmeye başlayacak, yeni kokular elde edecek ama bunun için laboratuvarda çalışma yapması gerekiyor. Peki laboratuvarda çalışma yapması için hangi hayvana ihtiyaçı var? Köpek. Ve e, bizim o zamanki e, işte başkanlardan köpekleri istiyorlar. Köpekler Fransa'ya gidecekler ama Fransa son anda bu fikirden vazgeçiyor ve e, bütün köpekler, toplanan tüm köpekler bir adaya kapatılıyor. Ve kapatılan bu adada hiçbir şekilde ne yemek ne su, hiçbir şey köpeklere verilmiyor. Ve sessizce orada ölüme terk ediliyorlar. Aradan bir yıl geçiyor ve bir deprem yaşanıyor. Ve o zaman da diyorlar ki ha biz bu yüzden böyle bir deprem yaşadık deniyor. Şimdi bunu nereye bağlayalım? Bunu keyifsiz bir yere bağlayalım. Çünkü son dönemlerde hayvan katliamı, orman katliamı giderek arttığını düşündüğümüz zaman ormanlar bizim ciğerimiz. Yani ben o ağaca sarılıp e, sadece bir poz vermedim. Benim o ağaçta sarıldığım anda ben o bilgi ağacın dokunduğumda kaç yıllık olduğu da benim için önemli değil ama o ağacın orada kök saldığını iyi biliyorum. Ve o ağaca dokunan, o ağacın etrafına gelen, o ağacın etrafında oynayan her çocuğun orada bir anısı var. Orman demek ciğerlerimiz demek.
O yüzden e, bazen yaptıklarımız bize ileride döner. Maalesef İstanbul ve Türkiye için yaklaşan depremlerin olduğunu, yılın önemli olmadığını söyleyerek yaklaşan depremlerin, doğal afetlerin giderek zaten gezegen geçişlerini de söyledim, yaklaşan afetlerin olduğunu söylemeliyim. Marmara depremine önemli gelirsem, öncelikli gelirsem iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi ve yirmi dokuz otuz yıllarının oldukça riskli ve e, bunu çok defa söylemiş biri olaraktan seslerimiz bir yere ulaşıyorsa eğer gerekli önlemlerin alınabileceğini şimdiden yıl iki bin yirmi üçken artık önlemlerin, bırakın biz astrologları, profesörlerin de açıklama yaptığını düşünürsek eğer, umarım gerekli önlemler alınır. Ha, İstanbul'u boşaltın fikrine hiçbir zaman katılmayacağım. Yani İstanbul'u e, boşaltın değil, İstanbul'u yapılandırın düşüncesini daha doğru buluyorum. Çünkü bir ülkenin önemli bir şehrini boşaltmak bana göre orayı paketleyip elinle vermek gibi bir şeydir. Boşaltmak yerine yapılandırmayı, yapılandırma üzerinde sağlam temelli insanlar hala daha otururken, hala daha şehirde yaşıyorken, hala daha bir şehir varken yapılandırma içine girerek insanların daha sağlam evde oturmasını sağlamak bana daha mantıklı geliyor. Çünkü İstanbul'u boşaltmak, İstanbul'u sanki böyle e, geçmişteki Truva atı misali yapmak, ben hiçbir zaman bu fikirde olmayacağım. E, bana kalırsa da hani neden böyle düşünüyorsun dendiğinde benim için önemli olan noktalar var. Yani seksen bir ilimin seksen biri de çok önemli. Ben hiçbir şehrin e, boşaltılması değil, sağlamlaştırması ve insanların gerekirse hani bir e, İstanbul işgalinden söz ediliyor ya, bir Marmara işgalinden e, söz edilmek isteniyorsa ki bence bunun da önlemi alındığını ve yeterince önlem alındığını düşünüyor işgal konusunda. Çünkü bunu yıllardır birçok insan konuşuyor, ben de dahil olmak üzere. Ee, ama bu şehri boşaltmak değil. Şehri boşaltmak, bunu resmen hediye etmek gibi. Ben öyle düşünüyorum şahsen. O yüzden ben boşaltmak taraftarı değil, yapılandırmak taraftarıyım, düzeltmek taraftarıyım. O yapılandırmayı sağlamlaştırmak taraftarıyım.
Çünkü hiçbir zaman Türkiye'nin Türksüzleştirilebileceğine, evet planlar olabilir e, ki birazdan bir harita göstereceğim. Türksüzleştirme planları gibi birçok şey olabilir ama biz gözümüzü açık tutarsak ve planları iyi görebilirsek eğer, planların ne olduğunu anlayabilirsek eğer, hiçbir gücün bizi Türksüzleştirmeye güçlerinin yetebileceğini düşünmüyorum. Ve bunun yanı sıra söylemek istediğim başka şeyler de var. Bugün bence önemli bir program. Çünkü biraz anlatılanın ve söylenenin dışında şeyler söylemek istiyorum. Ben depremlere geldiğimiz zaman geçen senelerde de Doğu'yu hep işaret ettim. Doğu önemliydi. Hala da doğudaki tehlikenin bittiğini söyleyemem ki doksan sekizde Adana depremi yaşandı. altı nokta dört, ölen sayısı yaklaşık yüz altmış dört kişi galiba. Ama önemli değil. Şimdiki bina yapılarını düşündüğümüzde binaların daha sağlamlaştırılması gereken yıllara doğru gidiyoruz. Doğudaki tehlike bitmedi. Ben bittiğini düşünmüyorum. Çünkü oradaki proje çok daha başka. Oradaki proje. Ege'ye geldiğimiz zaman zaten İzmir'de bir risk var. Özellikle bu işte kova dolunayıyla, aslan yeni ayıyla olabilecek durumlar var. Hani direkt İzmir'e işaret edemem. E, hiçbir şehrin direkt ismini veremem ama e, şunu biliyoruz ki az önce de e, söyledim. Önümüzdeki yıllar şehrin neresi olduğu önemli değil. Şehrin ne kadar yapılandırıldığı önemli. Bu her şehir için geçerli. Çünkü Karadeniz için ise önümüzdeki yıllarda deniz depremlerinin artabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü bütün yapılar kıyıya çok yakın. Yani deniz taşmalarının da olabileceği, kıyıların su kaplanabileceği yıllara doğru gidiyoruz. O yüzden dediğim gibi şehrin neresi önemli olduğu değil. Ben mesela şunu isterdim. Hani burada sadece şu ayrıntıya geçmek istiyorum. Bütün bu bilim insanları, saygıdeğer bilim insanları konuşuyorlar ve bir deprem geliyor diye bas bas yıllardır bağırıyorlar. Biz, biz astrologlar da söylüyoruz. Ben nacizane hani çok daha araştırmacı astrolog olarak kendimi nitelendirebilirim. Hani çok uzun yıllardır bu mesleğe hizmet etmiş ve e, astrolojiye e, gönül vermiş insanlar var. Bence artık e, Türk devleti birimleşmeli, yani bir birim oluşturmalı. Burada duru görüler var, metafizikle uğraşanlar var, belki vardır, biz bilmiyoruzdur. E, astrologlar hani birebir kendileri için baktırmaktansa hani nasıl Putin kendi ülkesi için ve e, kendi için astrolojiden faydalanıyorsa ne zaman e, atak yapmalıyım, ne zaman Ukrayna'ya savaş açmalıyım, ne zaman tahıl koridorunu başlatmalıyım ya da başlatmamalıyım gibi birçok alanda faydalanıyorsa eğer hem ülkesi hem kendi adına, bence artık Türkiye'nin de birimleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani e, astroloji konusunda birimleşsin, duru görüler birimleşsin ki e, bildiğim kadarıyla aslında var. Hani kendilerince aldıkları bilgiyi iletenler var. Hani söylüyorlar kurumlara. Ama bunların artık e, resmi olarak belki de hizmet etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bütün astrologlar, bütün e, işte duru görüler e, ya da jeologlar e, yan yana gelsin. Hani bu İstanbul depreminin net ne zaman, hangi yıl, nasıl olabilir, nere, neresi ne kadar etkilenebilir, nereden vurabilir diye otursunlar masaya, bence çalışsınlar. Bu seksen bir il içinde e, aynısını düşünüyorum. Çünkü iz düşümleri, hepsinde astrolojik olarak iz düşümlere bakılabilir. Hani yüksek oranda astrolojiyle yıllarını vermiş insanlar iz düşümüyle nereye düşebileceğini, depremin nerede olabileceğini tahmin edip e, öngörüde yaklaşık olarak ay e, olarak öngörebiliyorlar. Demek ki birimleşmekte nasıl Amerika e, astrolojiyi kullanıyor, nasıl Rusya kullanıyor, nasıl İngiltere kullanıyor ya da diğer birimlerden, uzaylılardan bilgi alıyorlarsa ya da üçlülerden istihbarat alıyorlarsa, e, kullanıyorlarsa eğer, demek ki Türkiye'nin de artık bu konularda birimleşme zamanı geldi diye düşünüyorum ki uzaylılar dönemine de gidiyoruz zaten. Bir sahte Mesih dönemi geliyor, bir sahte uzaylılar dönemi geliyor. iki bin yirmi üçün sonları iki bin yirmi dörtte en çok karşılaşacağımız konulardan biri uzaylılar, uzaylılar geldi, uzaylılar geliyor. İşte son dönemlerde biliyorsunuz resmi açıklamalar da Amerika'dan geldi. Resmi açıklamalar da yapıldı, parçaları bulundu. İşte e, yeminler ettiler. Evet, bu konuda çok daha fazla haber duyacağız ki zaten e, yayına başladığım zaman da söylerim. İkizlere geldiği anda zaten hem astronomik olarak hem de uzay teknolojileri adına çok fazla haberler duyacağız. Yani şu dönemde bize ya bu da mı olabiliyor diye düşündüğümüz, bu kadar teknoloji ilerledi mi diye düşündüğümüz her şeyin ilerleyen dönemlerde aa evet yapılıyormuş, aslında varmış olduğunu anlayacağız. Zaten şunu söyleyeyim hemen.
Bu teknolojilerin birçoğu da yeni değil. Teknolojilerin çoğu eski. Onlar zaten kullanıyorlar. Biz zaman makinesinden tutun birçok teknolojileri zaten geçmişte de kullanıyorlardı. Biz yeni yeni duyuyoruz ya da bize yavaştan yavaştan bu da oldu, şu da oluyor, bu da bulundu diye aktarıyorlar. Ama şunu da biliyoruz ki Amerika'da mesela yeraltı şehirleri yapılıyor. Yani bir tehlikenin gelebileceğini ya da ileride neler olabileceklerini bildikleri için yeraltı şehirleri de inşa ediyorlar. Yerin altına şehirler inşa ediyorlar. Zaten evangelist ve emperyalist grupların hepsinin yerin altında birbirine bağlanan, tünellerle bağlanan devasa yerleri var. Çünkü onlar hepsi birbirine bütün, yani diyelim ki Fransa'dan giriyorsunuz, e, farz misal Rusya'dan çıkıyorsunuz. E, o şekilde inşa ediyor. Bütün hepsi birbirine bağlı tünellerle büyük büyük yeraltı şehirleri var ve aslında onlar bizim kadar da teknolojiye yatkın değiller. Daha organik besleniyorlar. Daha yapaydan uzak. Mesela bize beş G dayatması, sekiz G dayatması, on bir G dayatması gelirken onlar daha farklı şeyler kullanıyorlar.